Ta-da!
Hihi. E? A B C şarkıları. Otobüsün tekeri yuvarlak, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekeri dönüyor, hiç durmadan. Otobüsün sileceği fış fış fış, yağmuru siliyor. Otobüsün sileceği fış fış fış, hiç durmadan. Otobüsün kornası çalıyor. Düt düt düt, düt düt düt. Otobüsün kornası çalıyor, hiç durmadan. Otobüste bebek ağlıyor. Ü, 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 ü. Otobüste bebek ağlıyor, hiç durmadan. Otobüs kapısı açılıp kapandı, açılıp kapandı, açılıp kapandı. Otobüs kapısı açılıp kapandı, hiç durmadan. Otobüsün tekeri yuvarlak, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekeri dönüyor, hiç durmadan.
Bumpa limpa limpa tu, slampa da da kifafu, da da dee dee do do do. Huh?
Hello, everyone. Time for your weather update for Central Florida for this Saturday night and Sunday morning. We had a cold front move through this morning, gave us a few clouds and a few
Huh?
sprinkles, but it's long gone now. And a big ridge of high pressure is settling in over the southeast.
Huh? Huh? Huh?
Hey kara koyun, yünün var mı? Evet dostlar, dört paket var. Bu Tim için, bu Leo için, bu Elfie'ye, bu da Pego'ya.
Hey mor koyun, yünün var mı? Evet dostlar, dört paket var. Bu Tim için, bu Leo için, bu Elfi'ye, bu da Pego'ya. Hey mavi koyun, yünün var mı? Evet dostlar, dört paket var. Bu Tim için, bu Leo için, bu Elfi'ye, bu da Pego'ya.
Ah.
Johnny, Johnny efendim, o şeker mi?
Huh?
Yok baba. Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç, ha ha ha.
Huh?
Johnny, Johnny efendim, o çikolata mı? Yok baba. Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç, ha ha ha. Johnny, Johnny efendim, o kek mi? Yok baba. Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç, ha ha ha.
Huh?
Johnny, Johnny efendim, o bisküvi mi? Yok baba. Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç, ha ha ha.
Chez mon média.
Yeah, pamiki yuputka. Guna kopetuta? Balik batu foto. Mana pekeling pakai tu pakai sel foto. Beli tali post. Look, Tim. Yay! Huh? Huh? Hmm?
Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Başka gün yağarsın sen. Oyun oynamak varken. Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Başka gün yağarsın sen. Oyun oynamak varken. Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Başka gün yağarsın sen. Oyun oynamak varken. Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Başka gün yağarsın sen. Oyun oynamak varken. Hadi yağmur dur lütfen.
Ta-da!
Hihi. Eh?
A B C şarkıları.